Suna'nın da en sevdiği yemek aslında değil mi Rafet? Keşke o da olsa.
Olsaydı tabii. Kardeşim olsun isterdim ben.
Ben ne yapmaya çalıştığınızı biliyorum çocuklar. Hiç boşuna uğraşmayın. Bu evde bir daha Suna'nın adı geçmeyecek.
Bir dakika ya. O ne demek baba? Yani sen kızdın diye biz de silecek miyiz kardeşimizi? Hem o senin kızın ya. Canın ciğerin, nasıl böyle konuşuyorsun?
Üç kuruş için bunu yapan benim evladım olamaz Rafet.
O nasıl laf baba?
Ne var, yalan mı saniye? Niye aldı o parayı? Ha? Bütün mahalleli neler konuşuyor, duymuyor musunuz?
Baba.
Ne var baba? Rezil etti beni, yüzümü yere eğdi.
Baba senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ya? Sen hiç mi tanımadın bizi? Kız kötü bir şey yapmadı ki. Aksine küçücük bir çocuğa yardım etti. İyilik yaptı yani. Namusuyla gitti geldi. Kız uyanmadan gitti kızın evine. Kız uyuyunca da kendi evine geldi. Ne yaptı ayrıca, aldığı parayla hayatını mı değiştirdi? Lüks mü yaşamaya başladı? Anlamadım ki. Sana harcadı, bana harcadı o parayı.
Bizim onun kirli parasına ihtiyacımız yok kızım.
Sen tam olarak böyle konuştun değil mi Suna'yla? Tam olarak bunları söyledin. Ondan perişan çıktı kız değil mi? Ben de, ben de kıza yükleniyorum ya, inat ediyor diye. İnanamıyorum baba. Sen o onda buraya gelecek hal bırakmamışsın ki zaten. Yazıklar olsun, ben kalamayacağım. Gidiyorum ben.
Bekle beni saniye. Ne olursa olsun babamızsın. Saygımız sonsuz, eyvallah. Ama keşke sen de şu kadarcık bize saygı duysaydın be baba. Olmadı bu böyle. Sana yakışmadı.
Bir de bana had bildirmeye kalkıyorsunuz be. Ne haliniz varsa görün. Nereye giderseniz gidin. Gidin, hepiniz gidin.
Açmıyorsun ha. Üf, kıyamam ya. Nasıl üzüldü kim bilir bütün gün.
Ee, şimdi ne yapacağız hacı?
Bilmiyorum. Yani Nejat Beylere gidilmez bu saatte. Kaç oldu baksana. Ben Enise teyzeye gideceğim. Gel istiyorsan sen de.
Yok ben gideyim de Berrin Hanım'la konuşayım, işe döneceğimi söyleyeyim. Zaten hiç bırakmak istemiyordum.
Bir şey soracağım. Saat kaç olmuş? Saçmalama ya. Yarın sabah söylersin işte.
Yok yok. Yerime birini bulur falan. Bu akşam konuşayım daha iyi.
Ay tamam, telefonla arayıp söyle o zaman Rafet.
Ya telefondan olur mu kızım, iş bu. Gideyim yüz yüze konuşayım işte, hem daha ciddi olur. Hadi bana eyvallah.
İyi hadi.
Rafet.
İyi geceler Berrin Hanım. Kusura bakmayın bu saatte rahatsız ediyorum. Ben çalışmaya devam edebileceğimizi söylemeye geldim. Yani şoförünüz olarak. Tabii sizin için de bir mahsuru yoksa.
Çok sevindim. Hiç mahsuru yok.
Tamam, ben sabah gelir başlarım o zaman.
Rafet, iyi misin sen?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Geçici nahoş durumlar işte ama ayaktayız. Evden kovulmalı falan. Ama toplar. Babamızla kavga ettik yine ama alışız. İyiyiz yani.
Rafet, bana anlatabilirsin.
Aslında hiç iyi değilim. Bir insan çocuklarına böyle yapar mı ya? Olur mu böyle Berrin Hanım? Ha, olur mu? Babamdan öte kimsesiziz biz. Dinlemiyor bile. Sürekli ceza kesiyor. Ya sen de yalnız kalacaksın. Bizden başka kimin var? Hadi kızdın ettin. Ne gerek var bu kadar kırıp dökmeye? Ben niye çocuk gibi sizin yanınızda her şeyi anlatıyorum ya? Ne oluyor bana?
Gir içeri oğlum. Ben böyle bırakmam seni. Gel.
Hayır hayır Berrin Hanım, ben arabada bir yerde kıvrıldım.
Rafet, içeri giriyorsun. Arabada kıvrılmak falan yok. Uyu benim güzel oğlum. Annen yanında. Her şey yoluna girecek. Uyu.
Nejat Bey'e yarın buluşacağımızı bildirin.
Yalnız değilsin Suna. Annen yaşıyor.